Aga biliyorsun Ender aga en son bunu söylediğinde yakaladım.
Aa, abi ben malım ya.
Aa niye?
İsmet ölme aga İsmet.
Abi ölecek.
Bir tane.
Aa, aa! Hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen.
Ne oldu?
Drink, drink, all night, all night. Push up on it, all night, all night, party. All night long.
Rülkenler Hoş bugün Minecraft Farm Hunt oynuyoruz arkadaşlar ve yanımda da Ahmet ve Ender var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk aga.
Ender, senin tipin değişmiş Ender. Aa, Pikaboy ismi de değişmiş.
Nasıl yani?
Evet arkadaşlar, yeni Ender'imiz bu.
Oğlum <laughs> önündeyim lan ben, uyuz aldım şu anda sana ya.
Aa, aa. Ana, e, bu arada arkadaşlar beni mutlu etmek ve destek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse gerçekten de çok mutlu oluruz.
Yani burada e, süper hayvanlar var.
Aynen.
Süper hayran hayvanlar mı?
Aynen Ahmet. Hayvan hayvan.
Aga ben avcı ol.
Ben
Aa hayvan oldum.
Aga avcı oldum ben ya.
Aa, bu ben ne oldum şu an? Ben hayvan oldum, tamam.
Hayvansın sen.
Hayvan mıyım ben? Ahmet, yazıklar olsun.
Aga çok laglıyım ben.
Aynen.
Siz de laglı mısınız?
Evet, ben de e, laglıyım baya.
Serverda lag var galiba şu anda.
Abi ben bunu yalnız hiç
Aga şu anda oyunum tecavüze uğradı lagdan böyle.
Düzelir herhalde.
Ah dedi oyunum.
çök çöktü mü server?
Hissettim yani.
Yok,
Yok şu anda ben
Hayır şu anda iyi.
çökmemiş.
düzeldi. Şu anda ben de düzeldi.
Şu an düzeldi.
Ahmet taktik ver Ahmet bana.
Düzeldi ama gene hafiften lag var da idare eder. Bundan sorun olmaz yani.
Ahmet bana taktik vermelisin.
Aga.
İsmet V I P Plus'ı sen kendin mi aldın, birisi mi almış sana aga?
Aga hayvan içine
Abi kendisi almış ya, ben hiç valla ilgilenmedim bu serverlarda.
E, İzleyicilerinden biri almış o zaman aga, seni seven birisi.
Ee, kim aldıysa teşekkür ediyorum dostum, adamın dibisin. Buradan ona kalp yolluyorum. Tavuk oldum lan.
ben de yolluyorum.
Ah ah, Ender'i gördüm lan.
Kalp. Aha domuz var.
Aga.
Harbiden gördün mü beni aga?
Ahmet taktik ver bana. Ahmet taktik ver, nereye saklanayım?
Aga. Bir tane hayvanın içine falan gir aga böyle. Ama kıpırdamayan bir hayvan olsun. Aga uyuz oldum şu anda.
Ha siktir, geliyor.
Aga uyuz oldum.
Kıpırdamayan bir hayvan mı olsun?
Aga ay. iki yüz yetmiş saniye var daha İsmet, ne yapacağız?
Shift'e basayım mı peki hayvanın içinde?
Aga fark etmiyor ya ama psikolojikman basabilirsin aga ama.
O bir fark etmiyor İsmet ya. Ama İsmet burada ben yani avcıların avcısı varken yani yani bir ihtimalle öleceksin aga.
Aga benim kollarım gözüküyor ama Ahmet.
Aga vallahi ben de bilmiyordum.
Ay gördüm İsmet, İsmet'i gördüm. İsmet geliyorum aga sana.
Yemin et.
İsmet, İsmet, İsmet.
Ender.
Aga.
Aha.
Ender'i görüyorum şu an.
Aga. Bir tane adam beni yakaladı, öldüm ben, öldüm, öldüm, öldüm ya.
Ahmet yazıklar olsun ya. Ya o kadar taktik veriyorsun bir de uygulayamıyorsun ya. Yakışmadı Ahmet bunlar
Aga biz
Aga be ya.
sana.
bunu o kadar çok oynadık yani millet videoları izleye izleye öğrendi yani yerleri.
Abi her tarafta avcılar var Ahmet.
<laughs> Vallahi billahi ya. Aga ben bir tane
Aa.
Aga uyuz oldum
tavuğu, aga
O o
İsmet.
tavuklara vuruyorum şu anda.
kim?
Bir
O kim?
İsmet hangi hayvansın aga peki?
tane tavuk öldürdüm.
Eee domuz.
Ciddi misin?
Aga domuz çok büyük bir hayvan ya.
Ey, yalan söyledim, yalan.
Tavuk falan ol aga.
Aa, aa!
Tavuk falan ol.
Yalan söyledim. Tavuğum. Aa!
Neredesin İsmet?
<laughs> Ahmet.
Beni görüyor musun?
Aa! Ahmet.
İsmet.
İsmet boşalma.
Abi bu ne? Her taraftalar.
İsmet neredesin?
Abi. Aa, oo! Aa! Abi.
Ne oldu?
Ah!
Öldün mü?
Hayır.
Aa İsmet sıçmış aga, sıçmış İsmet. Uyuz oldum, boku elime geldi İsmet'in.
<laughs> Abi öleceğim ya.
İsmet eline bokun geldi.
Evet.
Aga
Öleceğim ya.
Kokla çabuk, bokun kokla kok.
kokuyor bokun. Abi İsmet galiba.
Ah, öldüm ya.
Aa öldürdüm İsmet'i.
Lanet olsun
<laughs> Ama
Aha uyuz oldum.
ya.
amık domuz ölürsün böyle. İsmet gel gel, bokun elime yapıştı aga, uyuz oldum domuz bokun.
Iy, onu yüzüne yapıştır Ender.
Aga uyuz oldum.
O boku yemelisin Ender, benim bokuma.
Aga adam ölmeden önce sıçtı ya, uyuz oldum sana.
<laughs> Aga ölmeden önce kokusunu bırak.
Ee, buradan da tüm Türk izleyici arkadaşlar kalplerimi yolluyorum. Ee, abi iki tane mi hayvan kaldı şimdi?
Aynen aga.
Aga e, iki tane ve yüz yetmiş tane büyük ihtimalle buluruz.
Abi şerefsiz beni Volek gibi geldi, bir tek vurdu. Vallahi köpek gibi sonra hepsi koşturdu ya. Abazalar gibi böyle ilk defa sanki kız görüyormuş gibi tecavüz ettiler bildiğim bana ya.
<laughs>
Hele Ender böyle.
Abi.
Aha kız veriyorlarmış gibi. Kız verirken tecavüz mü ediyorlar İsmet?
<laughs>
<laughs> Ender
Abi ya nasıl bir örnek verdim.
vallahi ben de artık e, bilemeyeceğim. Abi nerede bu adamlar ya?
Aga vallahi ben de arıyorum.
Aga ben de arıyorum da son iki tane kaldı ya. Bunları bulmazsak G G söyleyeyim size.
Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Abi bir tane abi bulam. Aa işte.
Aa kazandık.
G G.
Kazandık G G.
Aa, bana orta on beş
Tamam
İşte bu.
karma verdi.
hemen iki, iki yere girelim aga, hızlı oluyor zaten ya.
Eee durdurmayayım mı videoyu?
Aynen, hiç şey yapma yani. Direkt.
Video durma aynen öyle yapıştırmakla uğraşmak ya. Ben uyuz oluyorum öyle
Hmm, tamam tamam.
Direkt çabuk sürüyor çünkü.
kes yapıştır.
Ama
Aynen oyun
Siz girin abi.
serverlarda biraz lag var yani. Siz de fark ettiniz mi onu?
Evet evet, orada birazcık sorun var.
Aynen aga birazcık lag var.
Siz girin abi hemen ikinci şeye.
Ahmet sen girmen lazım aga, ben giremiyorum. Uyuz oldum şu an. Normalde hep ben parti başkanıyımdır.
Evet, ben girdim şu anda.
Heh, tamam. Bu arada avcı veya hayvan olduğumuzu seçebiliyor muyuz?
Aga ben animal olursam çok güzel olur ya. Ha, aga üçümüz hayvan olsak var ya bak ölmeyiz yani biz.
Ee, aga buğdaydan animal seç.
Ölmeyiz mi?
Aynen aga.
Aa.
Ben Ahmet hayvan olunca zaten oyunu kazanıyoruz direkt.
Ender sana kız buldum.
Sen mi?
<laughs>
Evet.
Kendini mi buldun aga bana?
Ya bunlar ilkokul lafları Ender, yakışmıyor sana bence.
<laughs> Aga.
Oo. <laughs>
<laughs> İlkokulun ilkokul lafları işte.
<laughs>
Aga uyuz oldum ha, hayvanım hayvanım.
Aa, animal oldum ben. Hayvan oldum.
Abi.
Ahmet nesin? İsmet nesin? İsmet avcı aga.
Avcı oldum ya.
Ahmet gel, İsmet'i de İsmet'le dalga geçecek aga.
Aga. Aynen aynen. Neredesin Ender?
Ahmet gel gel bizim bölgeye gel, İsmet'i trolleyecek gel gel gel.
Gel bizim mekan. Bizim mekan. Aga bizim mekan efsane be ya.
Aga bu sefer mesela zıplıyorum bak, zıplıyorum zıplıyorum.
Uyuz oldum.
Vay
Arkandayım arkandayım.
Çabuk ol, ben zıplıyorum zıplıyorum.
şerefsizler ya.
Neredesin? Hayır o değilim. Bak bak sıçtım. Bokumu sıçtım.
Ahmet buradayım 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 aga.
Neredesin? Zıplıyorum zıplıyorum kapının önünde.
Arka bak zıplıyorum ben de zıplıyorum arkandayım.
Ha, bak bak bak. Aynen aynen.
Gel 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 gel. Gel aga İsmet'i trolleyebileceğimiz bir yere geçelim.
Aynen gel gel gel.
Hepinizi öldüreceğim.
Aga.
Kafanı keseceğim Ender senin kafana.
Ahmet gel gel, bizim eski taktiği biliyor musun aga? Hani zıpla öbür
Aynen aynen aynen.
Hadi artık başlasın.
tarafa geç, zıpla öbür tarafa geç.
Aynen.
Buradan başlayalım aga, gel buraya gir.
Aga hatta aga onu şey yap.
Ay şu koyun reis'e gel, koyun reis'e gel, koyun reis'e gel.
Değil mi?
Gel gel.
Aa, buldum birini lan.
Geliyor.
Gel lan buraya tavuk.
Bak zehri.
İsmet
A gel.
Anam.
aga İsmet bizi bul aga, helal.
Gel buraya. Bir tane tavuk kaçıyor.
Ender nasıl tut aga zıplayayım buradan ama.
Ah, ok atıyor bana. Manyak tavuk nereye gitti ya?
İsmet neredesin?
Abi bir tane tavuk vardı, kaçtı benden ya.
Aga en Ender. Ender.
Ahmet sıçıyorum aga.
Aa.
Oh! İsmet sıçtık aga, gel bokumuzu bul aga,
Abi nereye gitti bu tavuk ya?
Aynen aga.
sıçtık. Aa İsmet'i görüyorum şu anda, İsmet'i görüyorum.
İkimiz de sıçtık kokusunu. Aga.
Aga taktik verek mi, gelsin bokumuzu bulsun bari.
Bu ne lan böyle?
Yok bu İsmet değilmiş, uyuz oldum.
Aga. İsmet değil bu ya.
Aa birini öldürdüm lan.
Adam, adama sakın ok atma ya. Boş ver, adam bizi görürse Ender yok oluruz Ender. Çabuk çabuk.
Ay harbiden yok oluruz aga, çok riskli. Aga geliyor buraya, uyuz oldum.
Adam bizi gördü. Sakın kaf kafanı sakın kıpırdatma, anlıyor bak. Sabit kal hep.
Tavuk musunuz abi siz?
Kaç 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 kaç.
Aga uyuz oldum. Kaç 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 kaç. Aga uyuz oldum, adam bizi buldu ya.
<laughs>
Aga gel, adamı ok atıyorum ben.
Aa, dur dur, bizim taktik bizim taktik, gel gel. Ahmet.
Burada bence birisi var ya, hissediyorum yani.
Ahmet kaç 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 kaç. Biz avcıyla kapışıyoruz şu anda.
Adamı iki kere. Aga öldürdüm adamı, öldürdüm adamı, öldürdüm adamı.
<laughs> Avcıyı öldürdük.
Ah ah
<laughs>
Ahmet.
geber lan, geber geber.
Ahmet gel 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 aga gel, buradan bir yere girelim.
Aga İsmet.
Ah tavuk.
İsmet'e vurdum.
Tavuk gördüm. Tavuk gördüm lan.
İsmet.
İsmet.
Aa birini öldürdüm.
Bu biziz İsmet. İsmet'e
Ender kaç, Ender
Lan.
vurdum, kaç aga kaç kaç.
kaç.
<laughs>
Kaç.
Lan biri ah.
İsmet <laughs> aga arkamızda on kişi geliyor. Ahmet eve gel eve gel eve gel eve gel Ahmet Ahmet eve.
Aynen aynen aynen.
Biri ok atıyor.
Aga uyuz oldum. Aga biz attık aga onları. Kaç kaç kaç, gel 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 Ender neredesin? Ben tepeye çıktım, sen?
Aynen aynen.
Geber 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 geber.
Ender.
Abi bunlar beni öldürecekler lan okla.
Ender şu
Psikopatlar.
kediciğin içine. Aa şu kedicik daha iyi aga, şu siyah kedicik daha iyi.
<laughs> Aga uyuz oldum şu anda, İsmet bizi vuramadı. İsmet'e şaplak attım aga.
Abi her tarafta var, her
Ha ben de aga.
Aga İsmet'in ismini görüyorum şu anda, uyuz oldum İsmet'e.
tarafta varsınız.
Aga ben de. Aga. Aga saldır beni, saldır.
<laughs>
Aa bu ne? Bu kim? Bu kim?
Saldır İsmet'e, saldır saldır saldır.
Lan lan.
Kaç Ahmet kaç.
Lan bu ne? Lan ölüyorum.
Aga diyorum İsmet'e.
<laughs>
Manyaklara bak. Aa öl lan sen.
Aga İsmet'e üç tane ok tutup çıkmaz. Ender canı az aga.
Aga sıçtım aga sıçtım, tam rahatım
Öldürme.
Katniss.
ben, ölmem. Aga adam öldü ya.
Katniss. İşte bu. İşte bu Ender. Katniss atarlar sana. Dedim Ender kafanı koparacağım diye dedim sana.
Ölme Ender.
Aga sen bir adam vurmadın bana. Çok laglı olmak donuyorsun ya.
Yok ben öldürdüm kanka Katniss'la. Ahmet sen neredesin Ahmet, gel sen de.
Aga orada diyek de dalır.
Ben kaçtım. Oradan kurtuldum yine.
Kurtuldun mu? E, çıktın mı evden sen? Vallahi Ahmet. Ulan bu ne, boklarını bırakmışlar buraya ya.
<laughs> İsmet'i görüyorum.
Ahmet burada mısın yoksa?
İsmet.
Ahmet neredesin?
İsmet.
Burada değil ya.
Aga bir tanesi duvar arkası. Duvar. Yo bir dakika.
<laughs>
<laughs>
Ender kim? Sen de gözükmüyordun aga. Nereden vurdun sen bana?
Aga oradan geldim vurdum birden sana.
Lag mı oldu?
Aa şuna bak lan.
Yok gör. Gör.
Görünmez oldum, görünmez.
Kaplan koşuyor. Şuna da bir Katniss atarsak iyi olacak. Hadi. Ve bunu da öldürdüler.
Ahmet İsmet hayvanlara mı kedi satıyorsun? Aga ne kadar cani bir şeysin sen öyle, uyuz oldum sana ya.
Herkese Katniss atacağım.
Leş gibi.
Tüm hayvanları
Aga
Ender aga.
öldüreceğim de. Burada avcıyken canım dolmuyor mu abi?
gibi ya. Gidiyor hayvanlara kedi satıyor. Onlar yazık ya, değil mi?
Lag'dan dolayı aga sen görünmedin. Yer altında biz oldum.
Benim canım dolmuyor abi. Öyle mi avcılarda?
Aynen ama ölünce tekrar doğabiliyorsun canım.
Ha tamam o zaman.
Aga hashtag yani be canımız hı?
Aga İsmet'e iyi saldırırken yalnız aga.
Köpek gibi.
Aynen aga, İsmet'i yok ettik.
Nerede abi? Bir kişi kalmış.
Abi kaç saniye kaldı?
Bakıyorum. Aga biz kazandık.
Biz mi kazandık?
Kazandık aynen kazandık.
Evet, G G. Bir tane daha oynayalım, bitirelim.
Aynen.
Çok hızlı oluyor ya.
Aga İsmet aynen aynen çok hızlı bitiyor da çok güzel mini games aga. Aslında haritayı değiştirse daha güzel olacak. Bu arada baydı beni birazcık ama hala çok eğlenceli.
Başka harita yok mu bundan başka?
Evet, ona rağmen çok eğlenceli. Hep aynı harita ya.
O kötüymüş birazcık ya.
Aynen aynen.
Adamlar düşün geçin yeni harita yapmıyorlar.
Uy yani. Ahmet sana uyuz oldum bak gene gidemiyorum ben böyle daha tıklıyorum ya uyuz oluyorum ona o yüzden.
Ha tamam. Dur bakayım.
İsmet aga bak anim, animal yap aga. Animal olsak iyi olur yani İsmet.
Çok fa- faydası oluyor onun.
Aynen bayağı faydası oluyor.
Ben büyük ihtimalle şu an hayvanım ya.
Hmm, diyorsun. Aga ben şüphelimi değiştireceğim bir ara baydı bu kırmızı renk ya. Ha vallahi çok baydı.
Benim skin de pelerin de vallahi iki yıldan beri aynı.
İsmet seni baydı seni. Aga bay
<laughs>
Yok ya. Nasıl başladıysa öyle gitsin diyorum ve ee, devam ediyorum.
yap aslında bak.
Ya değişiklik yapmak lazım da şimdi zor değişiklik yapmak da ya. Güzel bir değişiklik yapmak lazım.
Aynen ya birden.
Aa hayvanı.
Abi tavuk olmam lazım.
Aga ben avcı oldum.
Aa, tavuğum ben.
İsmet neredesin İsmet? İsmet a, İsmet yerimi söyleyeyim mi aga çünkü Ahmet biliyor bilir yani direkt.
<laughs> Aga en, en ufak bile bulabilirim sizi.
Oğlum bu ne lan, hareket ediyor birisi ya.
Ender yani bu yüzden birbirinizle buluşamayacaksınız.
Abi domuz koşuyor burada.
İsmet sen hangi hayvan oldun aga şu anda? Yanında hangi hayvan var?
Abi ben şu an tavuğum Ahmet. De kimsenin içine giremiyorum, hareket ediyorlar ha.
Tamam.
Tam girdim birinin içine.
Aga bilmiyorum ki Ahmet öyle bir yer buldum ki aga var ya.
<laughs> Aga biliyorsun Ender aga en son bunu söylediğinde yakaladım.
Aa abi ben malım ya.
Aa niye?
İsmet ölme aga İsmet.
Abi ölecek.
Bir tane.
Aa! Aa! Hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen.
Ne oldu?
Lütfen.
İsmet neredesin sen?
Lütfen bana bunu yapmayın. Hayvanları öldürmeyin, onlar çok iyi şeyler. Abi.
İsmet neredesin sen? Tahmin ettiğim yerdesin büyük ihtimalle.
Bunu bilmiyordum, bunu bilmiyordum. Yok, oralarda değilim Ahmet. Ahmet kesinlikle tahmin ettiğin yerde değilim. Ha siktir.
İsmet beni görüyor musun?
<laughs>
Aa İsmet şu anda zorluyor İsmet evet.
İsmet sıçtınız mı hiç? Bokunuz var mı? Kokusuna bari geleyim.
Yok, daha sıçmadım abi.
Hı?
İsmet ne oluyor aga ne oluyor?
Ama bok yolda Ahmet, söyleyeyim. Abi vurma lütfen, vurma vurma.
Ahmet İsmet ölmedi bence sence?
Ha, bence de ölmedi. Bakayım bir, aynen yaşıyor hala.
Abi şuna bak, şuna bak. Ölmedim tabii lan. Ananı. Ah.
Öldü bence, bu sefer ölecek. İsmet vallahi ölme aga, ben öldürmek istiyorum.
Aga İsmet İsmet'e bir sokup çıkartıyorum aga.
Abi bu adam hack mi ya? Abi ciddi misin sen ya?
Aga ne ne olacak aga burada? Olabilir aslında.
Kim aga? Hangi adam? Hangi adam?
Adam gelip gelip buluyor beni ya.
Aga Jay diye birisinin bokunu gördüm.
Bak ya bak abi, bu kadar da olmaz ya.
Öldün mü İsmet?
Hayır ölmeyeceğim.
Ha da adamı <laughs> oklayıp kaçıyorum. <laughs> Aa çok efsane.
Bakın hmm, İsmet neredesin? Yardıma geleyim.
Kaçtım abi galiba. Lütfen bulmayın artık beni. Bulma artık beni dostum. Abi kurtuldum ya. O kalbim acıyor lan.
Aga değil mi, çok fena heyecanlı.
Aa, kalbim.
Aga.
Kalp krizi geçiriyorum videoda.
İsmet hayır kalp krizi geçireyim aga. Benim babaannem kalp krizi geçirmiş.
Katniss.
Oğlum ölmeyeyim lan bir de.
Aslında geçirmiyor. Neden böyle bir şey dedim ben de bilmiyorum.
<laughs> Ah, beni bulamayacaksın Ahmet.
Ben.
Abi her tarafta köpek gibiler.
İsmet aga bulmak istemiyorum.
Ender ne yapacağız?
Adam bana bakıyor mu görmüyor. <laughs>
Abi ben ilk başta neredeydim biliyor musunuz?
Kim aga? Hangi adam?
Gittim avcıların ilk e, spamlandığı yerde saklandım ya.
Şu anda domuz çiftliğindesin aga, seni görüyorum.
Aga ciddi misin Ender?
Evet şu an kurt okluyor. Şu an diğer kurt okladın. Aga şu an domuz reisi okluyorsun. İyi okluyorsun ha. Uyuz aldım şu an.
Abi şu an arkamda bin tane avcı var ya.
Aga şu an çiftliğinde okluyorsun Ahmet.
Aga uyuz oldum.
Ama
Ahmet seni.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum ya.
avcılara söyleyeceğim bir şey var. Ava giden avlanır Ahmet, bunu unutma.
Ahmet okladım. <laughs>
Ender, or oralara ben ilk başta geçiyordum. Ender öleceksin. Ender.
Ya öldürme öldürme Ahmet.
Ender. Aga sen aga.
<laughs> Ender ölme Ender.
Aga öldürme.
<laughs>
Aga niye öldürüyorsun? Aga niye öldürüyorsun?
Ender yazıklar olsun Ender ya.
Ender'e Katniss attım. Ender'e Katniss attım.
Ender hep Katniss yiyorsun ya.
<laughs> Aga müthiş yer.
Güzel duruş yalnız ilk kez gördüm ben orayı.
Var mı?
Evet uyuz oldum oraya işte.
Zor.
Kaç saniye kaldı abi?
Aga ben Ahmet, Ahmet de beni buluyor işte, uyuz oluyoruz o
Bir saniye.
Abi dayanamayacağız ya.
yüzden kazanamıyoruz.
Dayanamayacağız ya.
İsmet neredesin aşkım?
Aga bir tane şey buldum. Birisi osurdu aga.
Söyleyemem bebeğim.
Bir tane tavuk osurma sesini duydum aga.
<laughs>
Yakınlarda.
Bir sıç, bir sıç. Restorana baş...
Kesin İsmet. Kesin İsmet. Kesin İsmet.
Kendi sıçma efekti var.
Bekle.
Nasıl sıçıyor ya gerçek hayatta? Onun gibi bir efekt ver bakayım.
Vallahi.
Kim aga?
Abi hayır.
İsmet
Hayır. Hayır hayır. Oh. Abi ciddi misin sen? Lütfen lütfen bana bunu yapmayın.
İsmet, İsmet sıçma, sıçma efekti ver aga.
Bana bunu yapma, hayır. Aa! Hayır. Ender.
Sen İsmet. <laughs>
Aha.
Aga yine gittim yere heyecanlandım dedim orada bir bokluk var, hemen gittim baktım İsmet'miş.
<laughs>
<laughs> Amık ineği.
Abi lanet
Amık.
Hayır.
olsun ya. İnekleri öldürüyorsun Ender ya.
Aga uyuz ol.
Ak İsmet yani ilk oyunlarına göre iyi saklandın aga.
Aynen.
Ya yok, ilk oyunum değil ya.
İnek gibi sıçmış ya kurt
Bir kere oynamıştım daha önce bir de ya.
<laughs>
İnek olmak nedir ya?
Ne yapayım abi, ölecektim ben, canım çok azdı ya. Her tarafta köpek gibi saldırdılar bana. Ama keşke ses çıkartmasaydım, daha iyi olabilirdi.
<laughs> Abi dört beş kişi İsmet'in etrafındaydı. Abi ya.
Aga uyuz oldum.
Gençler bir kişi kaldı, hadi onu da öldürelim tekrar kazanırım. Arda arda üç bin.
Harbiden de. Ama tam bin sayılmıyor öyle ya.
Buluruz ya da.
Çünkü hani tavuktan hayvandan avcı, avcıya geçip kazanıyorsun ya.
Allah bin oldu. Ha.
Nerede ki bu adam? Nerede olabilir? Aa.
Gel Ahmet.
Bence aga doğduğumuz yerlere yakın hep etraf dolaştık ya, değil mi Ender?
Aga bu ya.
Orada olabilir, bak orada bir kişi daha saklanıyor daha avcıların doğduğu yerde benimle birlikte. Ama ölmüştür büyük ihtimalle ya.
Yemin et.
Evet, büyük ihtimalle ölmüştür diye tahmin ediyorum ama. Abi bana dört beş avcı böyle bakıyordu dik dik ya.
Ne?
Korktum var ya ilk başta çok öleceğim diye hemen.
Hmm, dur top.
<laughs> Aga uyuz oldum.
Aga evde olabilir bence, evde.
Hmm.
Hı?
Bak kanka ben de avcıların olduğu yere bakıyorum.
Ben de dur, ben şu anda eve girdim. Bakayım bir evde de yok gibiler ya.
Burada da yok ya. Nerede aga bu?
Ben bilmiyorum ki, yok olmuş. Dur patlayan.
Kaybedeceğiz yalnız ha. Abi kaybettik.
Abi kaybedeceğiz.
Yazıklar olsun.
Aga son son bir son, son saniye bir Katniss olsa mükemmel olurdu ya.
Ardan ha.
Rastgele ok atın beyler, belki Katniss olur.
Abi ya.
Rastgele ok atın.
Abi yalnız açtı. Güzel.
Adam kazandı ya.
G G.
Evet.
Kaybettik.
Ee,
Neredeymiş acaba? Alın yerini de gerek bari.
Aynen ben de merak ettim.
bu video kötü sonla bitti arkadaşlar, maalesef sonda kaybettik. Sağlık olsun.
Ama şöyle kazandık yani.
Aynen.
Ama işte sen de bir yandan hayvanlığına aga yani bir bölümdük hem. Bence hayvanlara laf yok, hayvanlar reis.
Aynen.
Aynen. Ee, neyse arkadaşlar, bizim teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlarda katmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.